KADINLARA SORDUK en pahalı makyaj merak ettim buradan.
En pahalı
En pahalı makyaj kızlar, en pahalı makyaj malzemeniz ne kadar? Seviliyorsun abi, canımsın Ahmet Han.
Makyaj malzemeniz hangisi?
Charlotte Tilbury'den.
Aa, çok iyidir.
Gloss olabilir.
Gloss çok iyi.
Fenty'den olabilir, evet.
Ne kadar?
otuz otuz üç dolar civarı bir şey.
Ha.
Benim de highlighter olması lazım. O da iki yüz lira civarıydı galiba.
iki yüz lira.
Maybelline'dir.
Hayır, kadınların bu makyaj malzemesinin totalinin aşırı fazla olması to- nedir yani mesela? Burada kızlara soruyorum. Örnek vereceğim. Toplamda full set bir kaliteli makyaj malzemesi dizdiğinde veya bakım ürünü dizdiğinde e, aşağı yukarı kaç para ediyor? Aylık ne yani hani ortalaması? beş bin lira mı? bin lira mı? on beş bin lira mı? Yoksa bu markadan marka inanılmaz değişen bir şey mi? İşte böyle sosyetik takılan, influencer takılanların aylık olaya ayırdıkları bütçe, para verdiğini varsayalım, elli bin liraları buluyor mu? Markadan markaya değişiyor, tamam. Niye sadece kadınlar? Ya neyin duyarını kasıyorsun yarrağım? Affedersin. Ben makyaj mı yapıyorum pezevenk? Ben nereden bileyim? Sen yapıyorsan senin bileceğin iş. Ben senin yapıp yapmadığını tahmin ederek nasıl konuşayım? Bırak, yapanlara soruyorum işte. Bro sana mail attım. Dur şimdi. Tamam. Bakalım şimdi çıkartacağız buradan.
Kiko'dur. Marka. Ruj. Ruj. Evet.
Ne kadar?
Dolar bazlı mı? üç yüz falan. üç yüzdür ya. Yani üç yüz dört yüz arasıdır. Çok bir şey değil. Evet.
Oo, üç yüz dört yüz dolar arasıdır. Çok bir şey değildir ha.
Benim de öyle aynı.
Ee, rimelim.
Ne kadar?
üç yüz küsur.
Bence fondöten. Ne kadardır tahmini?
Şu an çok...
Bayağıdır almıyorum. Aynen bayağı arttı.
üç yüz dört yüz var.
Aynen vardır.
dört yüz lira.
Ama dolar mı konuşuyorlar, T L mi? Ha.
dört yüz lira.
Yani tahmini.
Benim de kapatıcı yani, evet, o da üç yüz falan var. Artmış şimdi.
Rujum.
Ne kadar?
üç yüz elli lira falan herhalde. İndirimli fiyatı. <laughs> beş yüz, altı yüz, bazı yerlerde değişiyor fiyatlar.
En pahalı makyaj malzemem. Boş.
Benimki kaç paraymış bakayım. En son bayağı artmıştı çünkü. <laughs> Ee, seksen lira olmuş baba. Bak dört x yüz elli gramı yüz otuz yedi liradan başlıyor şu an. Çok çok zorluyor bizi.
Boşuna para harcamayı sevmiyorum aslında. Herhalde fondötenimdir.
Ne kadar?
yedi yüz elli lira.
En fazla yani.
Ben öyle şeylere fazla değer vermem. Ne kadar mesela wat gebruik ik? Şey, göz, ne Türkçesini bilmiyorum. Hoe heet dat? Oogschaduw. Far.
Far ne kadar?
Ne kadar Dilan? otuz euro.
Ee, galiba altmış euro.
Ha gidiyorsun ama arabana sen de far taktırıyorsun oğlum. Yok bilmem xenon olsun, yok cart olmuş bilmem ne olsun, yok işiledili olsun falan diye. Ne konuşuyorsun?
Charlotte Tilbury.
What?
Powder.
Powder.
Powder. Böyle, yeah. Hı hı. elli ya da altmış. Bak, klopt dat wel? Doğru mu? Ya.
En pahalı makyaj malzemeniz hangisi?
Şu an farması. Uh, Med.
Ne kadar?
Ne kadar? üç yüz.
What is your most expensive makeup item?
Uh, lipstick.
<laughs> Artı on iki katana.
How much?
one hundred dollars.
Um, <laughs> sorry, one moment. Uh, как это? Как будет так же?
Yardım alabilir miyim?
Okay.
<laughs> Artı dokuz fondöten yazıyor amına kodum. Hay Allah'ım.
Uh, lipstick one hundred dollars, one hundred twenty.
Baba bende mor fondöten var ya, o çok iyi.
Make up item.
Make up?
Item.
Item was?
Item.
Nasıl?
Mertin, Mertin iki.
Make up? Uh-huh. Foundation.
Foundation. How much?
Uh, forty euros.
forty euros. You?
Yes. The same.
Ya bak aşağı yukarı yabancılarda otuz kırk eurolar, elli eurolar falan dönüyor ki bu aslında pahalı bir rakam yani.
Thank you.
Welcome.
What's your most expensive makeup item?
Make.
Item.
Oh, I remember you. Welcome. I don't know. Really, I. Really, I don't know.
Lipstick.
Maybe foundation.
How much?
Maybe seventeen euros.
seventeen euros.
Yeah. Um, en mä tiedä. Concealer.
How much?
Um, twenty euros. I think I that's twenty euros.
twenty, twenty euros.
Tamam ablam, niye utanıyorsun bu kadar ya?
To make up item.
Uh, I don't know. I don't use so much makeup. Yes, I have uh, fillers in my lips.
How much?
Uh, uh, together maybe five thousand in uh, maybe five hundred euros.
five hundred euros.
Yes, but in Norway, it's expensive in Norway.
Norveç'te çok pahalı baba diyor. Karıştırma orayı diyor işte.
Yes.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Çok saçma, hepsi çok ucuz. <laughs> D C bak abim, bakıyorum Johnny. Olur olur. <laughs> Kordi ayarlat ya. Hacı Şakir'im ne marka yapıyor sabunu? Saf sabun muymuş? Zeytinyağından böyle hani saf. Kordi bana sabun ayarlamaya çalışıyor da. Hala anlamadım amına koyayım ne espri yaptığını. Ay şimdi anladım ya.